Yaramaz. Evet. Zeytin'le birlikteyiz. Aşırı hiperaktif. Hiç durmuyor. Sürekli beni ısırıyor ve kaçmaya çalışıyor. O ne hareket? Ha, yerim seni ha. Dur bakalım. Evet. Şimdi muayene edeceğiz onu. Birazcık şikayetleri varmış. Ne oldu? Bakmayayım mı? Muayene etmeyeyim mi seni? Dur bakalım dur. Daha yeni başladık ya. Evet, gözümüzde bir şikayetimiz var. Bir de şey, burun akıntısı var değil mi? Bakayım, gözünü de kısıp duruyorsun zaten. Evet, Zeytin dışarıda bulunmuş. Ee, çok güzel bir şekilde aile bulmuş kendine. Şimdi evinde ama birazcık şikayetleri var. Dışarıda olmanın da vermiş olduğu dezavantajla birkaç hastalık kapmış gözüküyor. Ama hiperaktifliği hala üstünde. O çok güzel haber. Nereye gideceksin? Dur bakalım, gel gel. Allah'ım yarabbim. Şimdi şu ciğerlerini dinleyelim bakalım senin. Evet, bekliyorsun. Hayırdır, uslandın, ne oldu? Bekliyorsun. Bekle. Senin sabrına kurban maşallah sana. Evet, git bakalım amcaya. Kaçtı mı? Çok atletik.
Acayip ya. Panter. Çita gibi.
Hafif. Dur dur, gözüne bakayım. Acıyor mu senin gözün bakalım? Tamam, çok az kaldı. Kocaman ağzını aç bakalım ona. O nasıl ses öyle? Sesin de kısılmış senin. Ne oldu? Sesin mi kısıldı? Tamam tamam, yok bir şey. Evet, dön bakalım arkanı şimdi. Maymun gibi ses çıkartıyorsun ha. Maymun musun sen yoksa? İshalimiz var mı? Tamam, güzel.
Harikasın. Bravo sana. Sana birazcık ikramda bulunayım mı?
Havada yakaladın sen. Nereye kaçıyor öyle?
Önce bir çubuk.
Kaçak ya.
İstiyor musun? Çok güzel yemeğim var bak.
Ver ver patini de ver.
Buyurun efendim. Afiyet bal şeker olsun. Güzel mi? Aferin sana. Tut bakalım onu sen. Hemen geliyorum. Evet. Gel bakalım senin o güzel gözlerine. Kızma bana, tamam mı? Hemen göz muayenesi yapacağız. Sonra gideceksin. Patisini tut abicim. Yoksa suratıma yapıştıracak bir tane. Dur dur. Bitti. Bitiyor bitiyor. Hemen bitiyor.
Sese bak.
Bebeğim ağzın da kokuyor senin birazcık. Tamam, çok kısa. Çok kısa. Azıcık kaldı. Azıcık kaldı. Harikasın. Buna da bakalım mı? Hı? Dur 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 dur. Dur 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 dur. Aferin sana. Bravo sana be. Çok akıllı bu ya. Seni tebrik ediyorum. Çok akıllısın. Bravo. Evet. Küçük bir solunum yolu enfeksiyonumuz var. Ee, ilaç başlayacağız ona. Antibiyotik kullanacağız belli bir süre. Size ilaçlar vereceğim. Onları sabah akşam kullanacaksınız. Ee, bir taraftan da iç parazit tedavisini yapacağız zaten. Ee, bir takip edelim bakalım. Eğer problem artış gösterirse bir kan testi yapmamız gerekebilir. Haberiniz olsun. Ama şu an keyfi olarak keyfi yerinde, hareketli, maşallahımız var. Ciddi bir akıntımız var. Duruma göre bir havayolu tedavisi de gerekebilir. Takip edeceğiz. İnşallah kısa sürede toparlanacaktır. Şimdi güzel bir aileye kavuşmuş, sıcak yuvasına kavuşmuş, çok daha hızlı toparlanacaktır diye düşünüyorum. Gözü için de bir ilaç vereceğim size. Düzenli onu kullanacağız. Anlaştık mı? İlaçlarını güzel kullan, tamam mı? <laughs> Evet, bravo. Açamıyorsun bile gözünü. Kısa sürede iyileşecektir inşallah gözü de. Tekrar kontrol için çağıracağız biz sizi. Tutalım abicim. Piresi var mı? Pire var mı üstünde?
Pek göremedim de. Hmm. Ama kaşıntısı var mı?
Evet, içeriden bir damla getir ona. Pire damlasını da yapalım. Evet, seni merak ediyorum. Nereye gideceksin? Sabahtan beri kaçmaya çalışıyorsun ya. Hayır, dışarı kaçamazsın. Şu taraflara bak. Hadi git. <laughs> Pati attı. <laughs> Çok güzel ya. Al bir tane daha. İstiyor musun? Gel böyle. Gel böyle. Dön. Yakaladın mı? Aferin sana be. Maşallah sana. Evet, bu da dış parazit damlası. Üstünde pirekeni kalmasın diye. Onları götürecek. Bir ayda koruma sağlayacak ona. O şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi ben bir de ilk olarak iğne yapacağım onu. Ee, tedaviye burada başlayacağız. Siz de hapla devam edeceksiniz. Şunu sonra yapalım. Biz önce iğnesini yapalım onun. Evet, iğne olmaya hazır mısın peki? Bir küçük iğne. Hapı aynı bizim gibi yaş mamanın içine yut, koyarak yutturabilirsiniz. Zaten çok iştahlı. Çok iştahlı olduğu için reddedeceğini zannetmiyorum. Evet, yemek burada. Bekliyorsun. Hazır mısın yemeğe? Gel bakalım. Hayır. Çok çok acayip atletik bir kedi. Bir, iki, <laughs> üç. Hadi bakalım. Götür. Yiyor musun? Güzel mi? Afiyet olsun. Aferin sana. O kadar obur ki anlamıyor bile iğne olduğunu. Çok iştahlı maşallah. Evet, masaj da yapayım sana biraz. Olur mu? Hı? Oh. Oh, ver bakalım abicim onu da. Hemen damlanızı da yapalım. Bak şurada daha yemek varmış. Sen onları yiyiver. <laughs> Ay, ay Allah'ım, sümüklüm benim. Sümüklüm benim. Silelim mi burnunu? Geldiğinde daha mı kötüydü durumu yoksa akıyordu değil mi yine? Tamamdır. Evet, bu kadar işte. Tebrikler. Hadi gidiyoruz. Hadi kaçalım buradan. Gidelim mi buradan? <laughs> Al abi. Ben hemen ilaçlarını hazırlıyorum sizin için.